Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise olası gelecek açılımını sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, aklındaki kişi ile olası gelecek sorusunu bir cevaplandıralım istiyorum. Şimdi iki deste şeklinde bu açılımı gerçekleştiriyor olacağız. Bir tanesi şöyle unicorn'u deste, ikincisi de şöyle sevgi küre küresi. Bildiğiniz üzere canlarım. Evet canlarım benim, açılım öncesi size şunu da bilgisini vereyim. Benden bireysel bakımlar da almak isterseniz WhatsApp'ta mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Şimdi ben tercih ettiğinizi varsayacağım ve hemen e, unicorn'u desteğiyle açılıma başlıyorum. Şimdi bir bakalım bakalım. Acaba kartlar bu desteği için neler gösterecek? Bir yorumlayalım bakalım. Gel bakalım. Hmm. iki, üç, altı, <laughs> yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Hazırsak başlıyorum. Para dörtlüsü, kılıç yedilisi. Burada bloklama var. Birbirlerinizi engellemek var. Değnek üçlüsü ve güç kartı. Ha. Şimdi üçlü bir tarihi gösteriyor. üç ay olur, üç hafta içinde olur veya ayın üçü, on üçü, yirmi üçlü tarihlerinde. Burada geçmişte konuşulmayan, kapatılmış, üstü kapatılmış olan ama bir hatlar çevrilmiş olan, özellikle konuşmaya kapatılmış, kendisini ifade edemediği ve üstüne haksız olmasına rağmen hırslı davranmak, inatçı davranmak, konuyu kestirip atmak istemek, bulunduğu ortamda ne olursa olsun kalmak için inatlanan birisi olmuş olduğunu gösteriyor. Şimdi bak, bu konuyla alakalı kartlar diyor ki inat edilen ne varsa, üstü kapatılan, üstü e, net bir şekilde konuşmadan örtülen ne kadar konu varsa bir bir ortaya çıkacak. E, ne ne için yapıldı veya ne ne için uygulandı, hangi kelime hangi laftan dolayı ortaya çıktı veya hangi şey hangi şeyden dolayı ortaya çıktı gibi gibi sebep sonuç ortaya çıkacağını gösteriyor net bir şekilde ve büyük bir e, Restleşme görüyorum. Hesaplaşma olacak. Madem böyleydi, sen bana daha önce neden bunları tek tek anlatmadın? Neden o kadar çok şansımız varken neden hepsine göz yumdun? Birden fazla şansımız olmasına rağmen birlikte olmak için veya konuları olayla konuşmak için o kadar şansımız, o kadar zamanımız varken sen neden şimdi ortaya çıkartıyorsun? Bu konuların döneceğini görüyorum. Net bir şekilde para ikilisi, kupa dokuzlusu ve kılıç ikilisi. Ama şöyle bir durum da var. Söyleyeyim. E, bu restleşme sonrasında ikinizin hayatlarında birisi olabilir. Yani bambaşka birileri hayatlarına girmiş, hayatlarınıza girmiş olabilir. Ama ne olursa olsun hala da ikiniz birbirinizi seviyor şeklinde görünüyorsunuz. Hani evet, hani e, birini seviyorken başka biriyle e, olma figürü var. Başka biriyle olma figürü. O da niye? Hani e, tabiri caizse aklındaki kişiyi unutmak için. Çünkü niye? Ben bunu evet seviyorum ama çivi çivi söker mantığından kaynaklı başka biriyle olma durumunuzu gösteriyor ve kafanız karışacak olduğunu görüyorum. Ve aslında bakarsan o kişiyle ilgili ne diliyorsan hepsi olacak. Yani sana kul köle mi olmasını istiyordun? Veya sana köpek gibi sürünsün mü istiyordun? Ne istiyordun? Bunlar tek tek olacak olduğunu gösteriyor ve büyük bir sizi iyi restleşme bekliyor. Hesaplaşma yaşayacağınız bir evreye gireceğinizi görüyorum. Net bir şekilde ve burada hiç olmadığı kadar gücünüzü ortaya koyacaksınız. Ama burada kartlar senin için ışık tutuyor. Yani burada sen istersen eğer bir barışma olacağını, sen istemez isen onu tamamen sonsuza dek e, bitireceğini, bu ilişkiyi ve onun varlığını bitirebileceğini kartlar gösteriyor net bir şekilde. Ama ben burada barışma görüyorum, kavuşma görüyorum. Çünkü burada hem ilişki hem de olanlar hep üstü kapatılmış ve hiçbir şey dorukta yaşanmamış. Yani nasıl diyeyim size, e, hiçbir şey tadında yaşanmamış, hep bir şeyler eksik kalmış ve içinize ukde olmuş. Sevgi, sevilmek, değer verilmek, değer görmek gibi gibi. Her şey e, ukde kalmış olduğunu söylüyor ve yeniden başlangıç yapacağınızı görüyorum. Ama tamamen bu sefer kontrol sizin elinizde olacağını da bahsetmek istiyorum. Burada Aslan Burcu'nun kartı çok belirgin geldi. Bunu söylemek istiyorum. Onun harici Oğlak Burcu, Boğa Burcu, İkizler ve Terazi. Bu burçların kartları çok belirgin geldi bu destede, bilginiz olsun. Sizin ya da onun burçlarında olabilir. Bulunma zorunluluğu yok. Ben sadece geldiği için bahsetmek istiyorum bu deste içinde. Şimdi gelelim sevgi küresini tercih etmiş olanlara. Gel bakalım. Bu desteği bekle, e, bu desteği seçenler için acabası nasıl bir olası gelecek bekliyor?
Hmm. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on dokuz, on. Bunu çok karışık aldım. Çünkü her yerden ayrı ayrı enerji hissettiğim için. Bir bakalım bakalım kartlar neler gösterecek bu desteğiyle alakalı. Çok merak ediyorum açıkçası. Hadi yorumlayalım madem. Parası, hmm. Yaşam tecrübesi yani değiş, yıkılan kule, hmm. Değnek altılısı ve mahkeme. Oo. Şimdi bak burada çok ciddi bir değişimden bana kartlar bahsediyor. Ne gibi, hemen örneklendiriyorum. Platonik aşksındır, açılmıyordur, açılacak. Veya çok sorunlu bir ilişkilerim vardır. Çok sorun yaşıyorsunuzdur ama sebebini bir türlü anlamlandıramıyorsundur. Sebep neyse hepsi ortaya çıkacak. Kandırıldın mı? Aldatıldın mı? Yalanlar mı sana söylendi? Hepsi tek tek gün yüzüne çıkacak ama senin hayrına diyor. Veya bir türlü adı konmayan bir ilişkin vardır. Hani biz flört müyüz, sevgili miyiz, arkadaş mıyız bilemiyorum diyorsan ilişkinin adı konacak. Hani biz artık flörtüz, biz artık sevgiliyiz veya hiçbir şeyiz. Anladın mı? Bunlar tek tek ortaya çıkacağını söyleyebilirim. Aynı zamanda bana kart şunu da gösteriyor net bir şekilde. Ee, nasıl anlatayım size bunu? Ee, uzun zamandır birlikteliğim vardır. Veya çok uzun olması bile belli bir dönem bir, bir, bir ilişkiniz vardır. Ve artık bu ilişki e, evlilikle taçlanabilir. Evlilik teklifleri gelebilir. E, ondan sonra birlikte yaşama kararları verebilirsiniz. Bunlarla ilgili çok güzel gelişmeler olacağını kart bahsediyor. Yani ilişkiler konusunda yepyeni bir sayfa açılacak ama bu senin hayrına olacak olduğunu gösteriyor. Para sekizlisi, değnek ikilisi ve kılıç onlusu. Ve artık olumsuzluklar, negatiflikler hepsi arkada kalacağını ve hayatını tamamıyla artık netlikler sarıyor olacak. Bir de ben şunu hissettim. Uzun zamandır böyle bir şey için çabalayanlar, böyle ne bileyim evraktır, prosedürdür, mahkemede belki boşanmayı bekleyen insanlar varsa bu da olur. Çünkü bu da geldi. Kartların açıkçası. Boşanmayı bekleyen kişiler, ben ne zaman ayrılacağım veya partnerim ne zaman ayrılacak, boşanacak diyenler için de söyleyebilirim. Burada net bir boşanma, burada net bir ayrılık gösteriyor. Uzun zamandır uğraşılan, emek verilen, istenilen konular bin bir ortaya çıkacağını ve olacağını ama aynı zamanda tekrar belirtiyorum, Burada birilerine karşı bir zafer elde edeceksin. Hani böyle birilerine kapak yapacaksın. Hani derler ya, yok senden bir halt olmaz, yok bu ilişkiden bir halt olmaz diyenlere kapak edeceğinizi görüyorum. Net bir şekilde. Para altılısı, e, toprak, he bak şimdi iyi dinle beni. Bu süre zarfında kartlar diyor ki bak çok önemli, çok iyi dinleyin burayı. Burada nazara, kötü enerjiye çok dikkat etmeniz gerektiği konusunda da kartlar sizi uyarıyor. Yani şunu demek istiyorum. Hayatımızda evet maalesef güzel şeyler oluyor ama negatif enerji çok fazla, enerjiden çok fazla etkilediği için hani derler ya, neyi çekersen veya hangi ortam olursa onu kendine çekersin, toprak gibi. Anlatabiliyor muyum? Ben bunu görüyorum. Yani mümkün mertebe hayatınızda olan bitenleri kendi özelinizde yaşamaya bu süre zarfında çok dikkat edin. Etrafınızdaki kimselere, hani çünkü meraklılar çok fazla. H D böyle her şeyi dinlemek isteyen, bilmek isteyen çok fazla. Sen bunu nasıl yaptın, sen bunu nasıl başardın? Veya siz bu hale nasıl geldiniz ya senden ne deme ama işte anlamıyorlar. Direkt dan diye sana desem bile anlamak istemiyor. Çünkü arsız oldukları için. Çok fazla var böyleleri. Şimdi şunu demek istiyorum. Ee, bunlardan korunmak için her şeyi, yaşadığın her güzel şeyi kötü de olsa, çünkü senin kötü dediğin şey başkası için çok güzel olabiliyor. Böyle bir enerji, böyle bir durum söz konusu. O yüzden yaşadığın ne varsa hepsini kendi içinde barındırmaya, paylaşmamaya özen göstermen lazım. Bir de önümüzdeki zamanlar böyle bir para bekleyenler varsa, ne bileyim bir miras konusu olur veya bir mal satışı olur, bir ım, hak ediş veya hani bu her türlü hak ediş, onu da söyleyebilirim. Hak ediş bekleyenler için de güzel sonuçlar kartlar gösteriyor. Ama bunu da çarçur etmemeye ve güzel mantıklı bir şeyler yatırma konusunda da uyarı gösteriyor. Ee, olası gelecekte çevrenin manipülatif etkilerine çok dikkat edilmeye ve kendi bildiğini, kendi kurallarını, kendi kararlarını uygulamak için ısrarlı olmanız gerektiğini üstüne bas basa söylüyorum. Burada Oğlak, Başak, Boğa, e, Koç, Aslan, Yay çok mıknatıs gibi geldi söyleyeyim. Ee, yani sizin ya da partnerinizin burçlarında olabilir. Bulunma zorunluluğu yok tabii ki ama ben geldiği için bahsediyorum. Her zamanki gibi çünkü istediğiniz için. Evet canlarım benim. Açılım bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz bana yorumlarda belirtmeyi ve videoyu da beğenmeyi unutmayın demek istiyorum sizlere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Çok iyi bakın kendinize. Hoşça kalın.